Evet, selamlar tekrardan arkadaşlar. Hayırlı günler dilerim. Musmutlu günleriniz olsun inşallah. Ben yine biraz şöyle bir kameramı açayım dedim. Valla bu taraflara da ilk defa geldim. Kendim bile bilmiyorum burası tam nereye çıkıyor. İstediğim dediğim yere çıkıyor mu acaba? Bilmiyorum ama hakkımızda hayırlısı bakalım. Şöyle bir gidelim. Biraz temiz hava iyi gelir diye şey yaptım artık. Almanya'da da havalar güzel olacak arkadaşlar. Salı gününden itibaren hava 20 derece falan gösteriyor. Artık olsun yani, öyle değil mi? Valla Dortmund şehri büyük aslında. 600 bin nüfusluk kadar var. Almanya'nın 7. mi? Geçen 7. dediydim. Pardon, 9. muymuş neymiş? Öyle bir şey. Bazen de videolarımda söylüyorum yani sürçülisan ettiysek affola diye. Daha yok, burada hala böğürtlenler çıkmamış. Bunlar mıydı ya? Dikenli şeylerde böğürtlen çıkıyor. Yok, daha olmaz herhalde, gelecek ay. Anca. Aha vallahi burası. He, aha. Ama ben nereden çıktım? Ben aslında nereden gelecektim? Sol taraftan bir yerden gelecektim herhalde. Aha zaten sizi şuraya çekecektim. He. Aha. Ben vallahi bu yoldan yok hiç gelmedim yani. Baksanıza kaç tane yol var anam. Buna bak. <laughs> Oradan var. Ama şu köprüden bir geçecek mi? Şurada anam ben nereden gelmişim? Size şurayı çekecektim. Yukarıya ama çıkılmıyor herhalde. Burası benim bazen Facebook'ta geliyor arkadaşlar. Ben Dortmund'da kaldığım için tam şurası, tam burası böyle. Benim Facebook'umda bazen çıkıyor, gösteriyor. Daha aşağıda da yol var anam. Bir sürü yol var. Nereden gidersen git yani. İster köprüden geç, ister bilmem nereden geç. Yollar dolu. Allah aşağıda var. Öyle, aha şurada da var. Nereden gidersen git yani. Şöyle siz izleyin arkadaşlar. <laughs> Aşağıda da nehir akıyor. Nehir herhalde bunun ismi. Şöyle telefonu da düşürmeyek de ama. <laughs> Hüzünlü bir şiir gibi, nehir gibi mi diyor, neydi? Aha, şu tarafta ne gözüküyor?
Malzemelerin üstüne.
Koklarım demedim ki. Severim dedim.
Ne demek
Ölürsen sakın senin
Şöyle bir gidelim bakalım. Şurası bazen benim dediğim gibi Facebook'ta çıkıyor. Bunu da arkadaşlar bir 10-11 dakikalık falan fazla yapabiliriz.
gitmezse bana Beni beklerken durduğun yeri severim mesela. Gidersen senden geriye kalan ne varsa
Valla ne demişler? Çok yaşayan mı bilir, çok gezen mi bilir? Heh, tabii ki. Çok gezen. Ha, şurası da bizim Florianturm. Şurası. Televizyon kulesi. Televizyon kulesi arkadaşlar şurası da. Oo, bayağı yaklaştırdım, kötü gözüküyor. Böyle hop. Ha. Heh, şöyle şöyle de. Evet, sizlere göstereyim. Burada bir şeyler var. Evler mi gözüküyor? Ne gözüküyor? Ama şöyle bir gidelim bakalım arkadaşlar. Ben de şu ileride bir yer var. Oradan çıkacağım sandım. Yol böyle aşağıya doğru, daha demin indiğim yer olunca. Ha, gene gazlar gördük. Orada yok, ördek değil bu gazlar. Yaban gazları. Ya benim telefon niye böyle karanlık gösteriyor? Etraf güpegündüz. Ha? Ne haber? Bunlar benim en iyi arkadaşlarım. Ne haber kardeşlerim? İyisiniz inşallah. Ben şöyle bir geçeyim. Ama baraj buradan aşağıya su mu ne? Ah. Ana su ne olmuş lan? Buradan şu şöyle aşağıya doğru mu ne akıyordu? Ama ne olmuş la burası böyle? Böyle değildi ya benim en son geldiğimde. Ama su da biraz çekilmiş elle ama. Su biraz daha, aa, ne olmuş lan? Şuradan he su. Ama ne yaptınız lan? Suyu içtiniz de bitirdiniz mi? Ne yaptınız? Ne ördünüz? Allah sizi ne etmeye? Suyu içtiniz mi? Şey mi yaptınız? Ne yaptınız? Buraya zaten nasıl çıkılacak? Buranın da bir hikayesi, bir tarihi hikayesi vardır da. İşte bizim Duran araştıracak da videolarda söyleyecek de TU. Bir de R olsaydı Tur. Türkiye gibi bir şey yani. Su çekilmiş ya herhalde. Su böyle değildi. Yani gerçi hemen şurada su başlamıyordu ama su çekilmiş mi ne olmuş arkadaş, anlamadım ki. Nasıl böyle değildi ama benim bildiğim kadarıyla. Ama buraya bazen böyle köpekler falan da giriyor. Yani buraya insanlar için değil tabii ki de Allahu Ekber. Önüne bakmazsan geberip gidersin tabii. <laughs> Vallahi şey varmış, ne derler? Türkiye'de yazıyor bazen. Neydi? Düşük banket. Ha. Düşük banket mi ne yazıyor? <laughs> Video çekerken geberip gideceğim ya bir gün. Video çekeceğim diye vallahi. <laughs> Hey Allah'ım. Siz şu oralara bakın arkadaşlar şöyle. Burası tam benim face ama ne taraftan çektiler bilmiyorum. Bu taraftan mı yoksa diğer taraftan mı çekmişler? Orasını bilemeyeceğim. Burada arkada bir sürü yerler. Şuradan yukarıya mı çıkılıyor? Ne yapıyor ya? Şuradan soldan. Ama bir sürü gidilecek yerler var burada. Oradan git, ister buradan git. Buralar gerçekten güzel ya. Ben burayı çok seviyorum. Bunun aslında arka tarafta daha da güzel yerleri var ki orayı ne zaman çektim sizlere? 2020 yılında. Beni 2 senedir takip edenler bilir. Burası kesin evlere falan gidiyor herhalde. Bildiğim kadarıyla. Şöyle bir bakalım bakalım. Burası nereye gider acaba? Yokuş yukarı evlere mi gider? Nereye gider? Biz nale gideceğiz? Şöyle gitsek mi acaba? Ben bu yoldan hiç... Bakın bir de şuradan yol var. Gene karanlık gösteriyor. Kafayı yiyeceğim. Şurada hemen yol var. Bir de şurada yol var. Şu yoldan hiç çıkmadım ben. Şu yoldan hiç çıkmadım. Yani az buçuk çıktım. Ondan sonra geri indim. Şöyle bir göstereyim. Şuraya 8 dakikamız olmuş. Ama vallahi korktum düşeceğim. Ay korktum be diyor. <laughs> Videolarda korktum be diyor. Birisine öyle dedi gibi. <laughs> Vallahi iyi ki düşmedik, video çekeceğiz diye. Lan her bir videomuz bir acayip. Her bir videomuz bir olaylı yani. Bir videomuzu da adam akıllı çekelim. Bana bir gün <laughs> önümde çukur olacak, görmeyeceğim. Ondan sonra çukurun içine bir düşeceğim. Al sana video Duran. Al sana video. O zaman da ara spor oluyor ha. Yani gezmek. Bir de şeyi de açıyorum. Siz söyleyin, sayacı da açıyorum. Şu yokuşu bir çıkaydık. Allah'ın izniyle. Şurada da şey yapıyoruz herhalde.
Daha da çıkıyoruz herhalde. Oğlum bu yol nereye gidecek? Bilmiyorum ama ilk defa bu yollardan gidiyorum. Bu yol vallahi nereye gidiyor bilmiyorum ya. Ben bir kapatayım arkadaşlar. Belki sonra tekrardan ileriden açabilirim. Şimdi hoşça kalın, kendinize iyi bakın.